LGS için son haftaya girmiş bulunuyoruz. Bu son hafta neler yapılacak? Bugün ondan söz edeceğiz. LGS'de soruların hepsi kolay ya da zor mu? Hayır. Burada güzel bir ayrıma gidiliyor. %10'u çok kolay sorulardan oluşuyor. Örneğin matematik, Türkçe, fen derslerinden 20 soru çıkıyor. Bu 20 sorunun 2 tanesi çok kolay soru. 4 tanesi yine kolay soru. 8 tanesi orta düzeyde soru oluyor. Ve böyle baktığımızda yine 4 tane zor soru var. 2 tane de çok zor soru karşımıza çıkmakta. Yani burada şöyle bir şey düşünmeyin. Hepsi çok zor veya çok kolay, böyle bir şey yok. Güzel bir ayrıma gidiliyor. Siz de bunları ne yapacaksınız? Teker teker çözecek, adım adım yukarıya doğru ulaşacaksınız. Bundan dolayı yapabileceğiniz epey fazla soru bulunmakta. Fakat soruları çözerken kafadan atma gibi şeylere girmiyoruz. Mümkün olduğunca bildiğiniz soruları çözün. Bilmediğiniz sorulara direkt geçin. Veyahut da biraz takılmaya başladınız, tereddütlerde kaldınız, onun yanına bir işaret koyun. Ya bir çarpı işareti ya bir soru işareti, kendinize göre bir kodlama tekniği yerleştirin. Ve bunu yaparken arkadaşlar unutmayın, 3 yanlış bir doğruyu götürür. 3 yanlış bir doğruyu çürütür. Çürük elmaların sağlam elmayı götürmesi gibi. Yapamadığınız bazı soruları işaret koydunuz. Kitapçık bittikten sonra bir daha turlayıp dönersiniz. İkinci, üçüncü turlarda yine yapabilirsiniz. Bu sizi daha rahat istediğiniz noktaya ulaştıracaktır. Uzun sorulardan korkmayın. Uzun sorular kolaydır. Sadece metin biraz insanın gözünü korkutabiliyor. Biraz dikkatli olacaksınız. Orada anlatılanları zihninizde tutmaya çalışacaksınız. Ve metni okuyunca pek çoğunun çok somut olaylardan, somut verilerden böyle söz ettiğinde görebilirsiniz. Sınavda arkadaşlar stres olması gerekiyor. Stresin azı iyidir ama fazlası sıkıntılı bir durumdur. Hiç stres olmaması da kötü bir şey. Neden? Hiç stres olmayan bir adam kendini yeterince sınava yoğunlaştıramaz. Birazcık olması gerekiyor. Ama dediğimiz gibi ölçüsü kaçınca o zaman problemli bir şey oluyor. Peki stres başladı. Ne yapacağız? Sınav esnasında ilerledikçe, kitapça şöyle bir baktıkça yavaş yavaş azalacak. Hele sorulara kendinizi kaptırdınız ve zaten bir süre sonra stres kaybolacaktır. Stres insanı birazcık harekete geçiriyor. Yani stres bende var deyip çok fazla bunu sorun haline getirmememiz lazım. Sınava başladıktan sonra zaten güzel bir şekilde sınavı sürdürebileceksiniz. Rahat olduğunuz dersten başlayın. Eğer ki Türkçeden iyiyseniz veya matematikten veyahut da diyelim sosyalden iyisiniz, bunlardan başlayabilirsiniz. Fakat burada şunu uyaralım. Şu konuda bir özellikle dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Şimdiye kadar hangi tekniği uyguluyorsanız o tekniği değiştirmeyin arkadaşlar. O tekniği devam ettirin. Her zaman siz matematikten başlıyorsanız, özellikle son bir aydır, 1,5 aydır bir tekniğiniz varsa onu bozmayın. Son hafta o tekniği aynı şekilde sürdürün. Sınava girdiğinizde de bu teknikle devam edin.
Yine bugünlerde özetleriniz varsa bunlardan bir tekrar yapın. Veyahut da kısa böyle anlatımlı kitaplar veyahut da poster bilgiler falan varsa bunlardan hızlı tekrar yapın. Kimi arkadaşlar mesela internetten, YouTube'da bazı hızlı ders anlatımları var. Hızlı bir şekilde konu tekrarları var. Bunları izleyince insan psikolojik olarak da bir rahatlık elde ediyor. Ben bunları biliyormuşum. Kafamda bilgiler uçup gitmemiş. Bazen insanda bu tip durumlar olabiliyor. Acaba unutur muyum falan. Konular bende yok, kayboldum falan. Bir bakıyor, ha ben bunları biliyorum. Tamam de içinde böyle bir gönül rahatlığı oluyor. Bugünlerde yine bir deneme çözmeye devam ediyoruz. Günde bir veya iki deneme yapalım. Bazı arkadaşlar belki 4-5 tane deneme yapabilir. Bu konuda artık siz kendinizi nasıl rahat hissediyorsanız onu yapın. Ama hiç olmazsa 2 tane yapın. Böyle bazı denemelerden uzak duran arkadaşlar var. Onlara uyarıda bulunur. Sabahleyin bir deneme, akşamleyin bir deneme veya öğleden sonra bir deneme, akşam bir deneme yapın. Yapabilirseniz 4-5 tane de yaparsanız güzel olur. Ancak son 2-3 gün yapmayabilirsiniz. Artık o sizin kendi iç dünyanıza bağlı olan bir şey. Yine bugünlerde mümkün olduğunca erken yatalım. Yani saat böyle gece 2'lere 3'lere kadar belki çalışan arkadaşlar var olabilir veya o 1'e kadar çalışan arkadaşlar olabilir. Bugünlerde mümkün olduğunca 10.30-11 gibi yatma alışkanlığı elde edelim. Yoksa sınav günü bu konuda sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Kendinize güvenin arkadaşlar. Başaracaksınız. Bu konuda pek çok dersler aldınız. Okula gittiniz. Belki bazılarınız kurslara gitti. Değişik kitaplar falan aldı. Bazı testler aldınız. O testleri tek tek çözdünüz. Yüzlerce binlerce soru çözdünüz. Pek çok ders videoları izlediniz. Bunun yanı sıra değişik denemeler yaptınız. Okulda yaptınız belki. Arkadaşlarınıza yaptınız. Değişik kurslarda bu konuda değişik denemelerle kendinizi geliştirdiniz. Bu kadar geliştirdiniz. Bu kadar bir yerlere getirdiniz. Burada da bunun sonucunu, meyvesini mutlaka alacaksınız. Kendinize güvenin, başaracaksınız. Artık hayallerinize çok yakınsınız. Bu sınav sizi istediğiniz yere ulaştıracak olan bir araçtır, bir gemidir, bir otobüs, bir uçak gibi düşünün. Bineceksiniz bu uçağa veya gemiye ve bu sınavın ardına istediğiniz yere iniş yapacaksınız. İstediğiniz yere varacaksınız. Ondan dolayı bu sınava karşı böyle strese, gerginliğe falan girmeye gerek yok. Pek çoğunuz zaten denemelere girip sonuçlarınızı az çok tahmin edebiliyorsunuz. Bundan dolayı LGS sizin için hayallerinize ulaştıracak bir araçtır. Bundan dolayı kendiniz strese falan girmeden konsantrasyonunuzu en üst düzeyde tutup sınava gülerek, sevinerek gitmeniz sizin için çok daha güzel olacaktır arkadaşlar. Hepinize bu kalan sürede başarılar diliyorum. Yoğun çalışmalar diliyorum.